Merhaba arkadaşlar. Şubat ayı kariyer açılımınız için buradayız. Aynı anda Şubat ayı ilişki seti açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Aynı zamanda bilmeyenler için her gün zamansız okuma videoları ve günün numerolojik enerjisiyle ilgili açılımlar da paylaşıyorum. Kanalımın video arşivinden geçmişe yönelik e, bakarak, gözlemleyerek izleyebilirsiniz. Güzel açılımlardır, faydalı açılımlardır belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan İkizler Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan İkizler Burcu dostlarımızın Şubat ayı kariyer enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. İkizler Burcu aslında şu tutunuyormuş. Tutunan kartları almıyoruz. Hadi bunu da bırakmak istemedim. Bu grubun sahibi İkizler Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Şubat ayı kariyer enerjilerini sevgiyle aldım, kabul ettim. Çok güçlü enerjiler var burada. Hazır mısınız? Hazırım deyin. Yani zaten yani bana bana sorarsanız duygusal olarak buraya çoktan hazırlanmış bir grup var. Bana sorarsanız mevzunun farkındasınız. Kimi hatta bu yolculukta bir miktar ileriye doğru gitmiş olabilir. Bu şekilde başlayarak. Kimi de bu anlamda uyanışını yaşıyordur. İçsel uyanış farkındalık evresindedir ve e, burada nasıl bir yolculukta ilerliyor oluşunuzu, enerjilerin nasıl ivme kazanabileceğini göreceğiniz bir açılım, bir rehberlik sunuluyor olabilir. Herkes kendisine göre değerlendirsin. Şimdi burada <clears throat> kariyer yolculuğunda kutsal ve güçlü bir kariyer yolculuğu olduğunu görüyoruz. Neden? Birincisi burada yaşam amacıyla, e, yani kendi özüne, kendi ruhuna denk bir kariyerle buluşan, buluşmak üzere olan ya da buluşmuş olan bir grup İkizler Burcu dostumuz var. Sizin özünüze uygun, mış gibi değil, kalpten gelen doğru seçimler yaptığınızı görüyoruz. Burada aşıklar kartı var. Aşıklar kartı seçimler kartıdır ve yürekten gelen seçimlerle alakalıdır. Ve bireyin özüne denk yaptığı seçimler sonucunda, kendisiyle hizalanması sonucunda tüm evrenle frekansının hizalanmasıyla açığa çıkan çok güçlü bir tezahür enerjisi vardır aşıklar kartının. Yani Her zaman konuşuyoruz. Şarkıcı şarkıcı olmalı, öğretmen öğretmen olmalı, şifacı şifacı olmalı. Öyle değil mi? Burada bunu bilen bir grup var. Burada yaşam amacına uygun ya hali hazırda bu seçimleri yaptınız dediğim gibi ya da yapmak üzeresiniz. Her şekilde kutsal bir yolculuk var burada. Şimdi yanı sıra kolektifte aramızda şimdi çok fazla insan izliyor. O yüzden belirtmekle yükümlüyüm. Bazı dostlarımız ruhani alanda ruhani liderlik, ruhani öğretmenlik, şifacı öğretmenlik, rol model olmak, İnsanlara duygusal dayanışma, özellikle duygusal dayanışma, duygularını dengelemeleri, hayallerine ulaşmaları konusunda duygusal ve ruhani dayanışma sunmakla ilgili güçlü enerjiye sahip olabilir bazılarımız. İşte yaşam koçluğu, mentörlük, danışmanlık, terapistlik, öğretmenlik, e, bütün bunlar olabilir. E, ya da sezgilerle çalışılan şifacı ve ruhani alan olabilir. E, astroloji, e, işte uzmanlığı, numeroloji analisti, efendim işte human design analisti, e, tarot okuyuculuğu, e, işte Theta Healing uzmanlığı hepsi olabilir burada. Opsiyonel yani, opsiyonel. O yüzden bana el edin, olur mu? Merak ediyorum bu grubun sahibi dostlarımızı. Ama eğer öyle değilse kolektif için konuşacak olursak genel anlamda kendinizi güçlü bir şekilde geliştirdiğiniz, belki hali hazırda geliştirdiğiniz ya da hali hazırda geliştirmeniz gereken ya da geliştirmekle ilgili e, enerjiyi açığa aç, konuşamadım. Yani evresi değişkenlik gösterecektir buranın ama burada e, az önce saydığım alanda varlık göstermiyorsanız dahi kariyerinizde geliştiğiniz öğrenimiz mesela bir şey, bir e, öğrenimi tamamlamışsınızdır. Bir üst seviyede öğrenime başlamışsınızdır. Burası uygulayıcılık, öğrencilik ve öğretmenlik iç içe geçer yalnız sonrasında. <clears throat> Şimdi başka ne görüyoruz? Duygusal anlamda güçleniş, duygusal anlamda frekansın yükselmiş olduğu bir hal görüyoruz burada. Böyle olduğunda duygularınızın frekansı güçlü olduğunda dengeli bir duygusal varoluşla e, proaktif, çözümcül, sezgisel, e, paniksiz, yargılamayan, e, sonuçlara hemen e, yani bir takım sonuçlara vararak varsayımlarda bulunma eğilimi vesaire göstermeyen güçlü bir irade, güçlü bir sezgisel biliş, güçlü bir duygusal varoluş. Dolayısıyla dengeli, oturaklı, huzurlu, dingin, dayanışmacı ama kolay lokma değil. Topluluğumuz kim olursa olsun böylesi güçlü bir duygusal varoluşla hizmet sunduğumuzda e, kalifiye bir hal açığa çıkacaktır. Şu ilk etapta hedefinize sükunetle ve sabırla ilerlediğiniz evreyi görüyoruz burada. Okey. Her şey önce kararlı, odaklı bir ilerleyişle başladı. Ya da başlamak üzere ya da başlıyor.
Ee, yavaş ilerlerim ama kalbimdeki bütün arzulara kavuşurum. Burada vizyonunuz konusunda son derece netsiniz. Hiç aceleniz yok. E, zaten e, kalbiniz bakın burada uyumlandınız bir vizyonla. Burası altı aynı zamanda vizyon ve kabulle alakalı rakam. Vizyonist bir tutumla, e, yani vizyonumuzu belirledikten sonra kendi vizyonumuzu kendi yüreğimizde onaylamamız gerekir. Birilerinin onayına ihtiyacımız olmaz. Dolayısıyla burada kimsenin onayına ihtiyaç duymuyorsunuz. Kararlı bir şekilde istikrarlı süreç yasasıyla istikrarlı bir şekilde vizyonunuza ilerlediğinizi görüyoruz. Güçleniş, gelişim, denge, ahenk, sağlıklı topluluk, e, kabile, yani doğru bağlantılar. İşte kiminin müşterisidir, kiminin danışanıdır, kiminin öğrencisidir, kiminin izleyicisidir, kiminin dinleyicisidir, kiminin müvekkilidir. Hiç fark etmez. Topluluğunuz her kimse. Aynı zamanda belki sağlıklı ekip arkadaşları olabilir bazıları için. Her şekilde sağlıklı insan topluluğu var orada. En önemli mevzu bu. Aksini düşünemiyorum zaten. Buradaki denkleşmeden sonra her şey dedim ya, siz kendinizle hizalandığınız için ondan sonra bütün doğru bağlantılar, doğru bilgiler, doğru döngüler hepsi size doğru mıknatıs gibi çekilir. Dev bir mıknatıs olursunuz burada. E burada bolluk bereketin en güçlü hali var. Burada başladığınız, sükunetle başladığınız, kararlı, istikrarlı, azimli, odaklı bir şekilde başlattığınız yolculuk, eylemlerinizi ardı ardına, ardı ardına e, sükunetle, kararlı bir şekilde eklediniz. Her gün bir adım, her gün bir adım. Tamamlanma. Çok güçlü bolluk bereket. Yani e, yaşamın bütün alanlarındaki bolluk bereket vardır burada. Burada doygun ilişkiler, projeleriniz, aileniz, yetenekleriniz, hobileriniz, banka hesabınız hepsi var. Harika bir set, harika e, bir yolculukta olan bir ikizler e, zaten kartlarınız da tamamen bu durumu destekliyor. Şimdi birincisi, e, siz kendi hedefiniz, amacınız, ürününüz, hizmetiniz, yeteneğiniz her neyse ona sadıksınız burada. Dolayısıyla işte bakın buradaki aşıklar kartı gibi siz ona, yani o alana siz sadakat gösterdiğiniz için artık o da bir şekilde size sadakat gösteren insanları size doğru çekecek. Burada görüyoruz zaten. Çok güçlü bir paylaşım enerjisi açığa çıkmak üzere bu denkleşme yüzünden, bu hizalanma yüzünden. E buraya geldiğimizde burası zaten yani ilahi bir güç tarafından kutsanmış olduğunuzu hissedersiniz. Yani o kadar güzellikler öylesine açığa çıkıyordur ki Öylesine bir denklik, çekim yasası öylesine güçlü çalışmaya başlamıştır ki insan burada e, nasıl oldu da bu kadar güzel şeyler yaşıyorum diye düşünür ve bunun ilahi bir güç tarafından ödüllendirildiğiniz gerçekliği olduğunu hissedersiniz. Kutsanmış hissedersiniz burada kendinizi. İnanılmaz bir kariyer açılımı. Uğurlu olsun canlar. Te- tebrikler darısı herkesin başına. E, merak ediyorum bu setin sahiplerini. Benimle paylaşırsanız sevinirim. E, seçtiğiniz alanı, yeteneğiniz ya da her neyse işte kariyer alanınızı da paylaşırsanız ayrıca çok mutlu olurum. Çok güzel bir yolculuk. Uğurlu olsun. Bütün mesele burada sizin özünüze ve yolunuza ve bu alana açığa çıkarttığınız güçlü sadakatten. E, cümlenin başını unuttum. Oluyor bana böyle. Benim de güney ay düğümüm ikizler olduğu için en az sizin kadar ikizler sayılırım. Aynı anda yüz tane şey düşününce dilim dolaşabiliyor. Ama şunu anlatmaya çalışıyorum. Her şey sizin sadakatiniz sonucunda gerçekleşiyor burada. Tüm mesele bu. Bütün başarı, buradaki bütün başarı sizin hakkınız. Doyasıya yaşayın lütfen. Uğurlu olsun. Bir dahaki kariyer açılımınızda buluşmak üzere.